Açıklamadır. Taksim Gezi Parkı'nda ağaç katliamını durdurmak için başlayan direnişimiz Gezi Parkı sınırlarını aşarak İstanbul halkının ve ardından Türkiye'nin dört bir yanından yurttaşların 11 yıllık AKP iktidarına karşı birikmiş olan öfkesiyle buluştu. Yüz binlerce insan sokaklarda direnişlerinin 18. gününü tamamladılar. Bu memleket topraklarının tanık olduğu en büyük hak arama mücadelelerinden biri olarak tarih sahnesinde yer alan bu direniş daha ilk günden başlayarak yoğun polis şiddetinin hedefi oldu. Yaşam hakkı dahil tüm insan haklarının ayaklar altına alındığı bir süreç içindeyiz. Ancak bu zulüm kalabalıkları dağıtacağı yerde büyüttü. Birbirlerini mücadele içinde tanıyan insanların dayanışmasını güçlendirdi. Bütün canlıları boğan gaz bombalarının altında her türlü şiddeti karşı sokakları doldurdu, direnişi birleştirdi ve bir halk hareketine dönüştü. Direnişin başlangıcından beri ortaya konulan son derece açık ve haklı talepleri hükümet öncelikle görmezden gelme tavrı aldı. Ardından direnişi bölme, provoke etme, meşruiyetini zedeleme çabaları içerisinde oldu. Yerel ve uluslararası kamuoyu önünde iktidar meşruiyetini yitirerek amacına ulaşamadı. Haklı direnişimizin baskısıyla taleplerini muhatap alma ve tartışma noktasına geldi. Ancak bu daha başlangıç, mücadele devam ediyor. Daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha
başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu direniş sırasında polis şiddetinin bir neticesi olarak 18 gün içerisinde 4 yurttaşımız Ethem Sarısülük, Mehmet Ayvalıtaş, Abdullah Cömert ve Mustafa Sarı hayatını kaybetti.
AKP katil!
AKP katil! AKP
katil! AKP katil!
Pek çok yurttaşımız görme, işitme ve uzuv kaybına neden olacak şekilde yaralandı. Öldürülen arkadaşlarımızın acısını yüreklerimizde hissediyor ve en temel demokratik haklarını kullanırken öldürüldüklerini hatırlatıyoruz. Henüz bu ölümlerin sorumluları hakkında ciddi bir işlem başlatılmamış olduğunu bir kez daha ifade ediyoruz. Bu şiddetin sorumlularının yargı önünde hesap vermesinin takipçisi olacağız. Ayrıca polisin keyfi gözaltı politikası nedeniyle birçok kişi halen gözaltında tutulmaktadır. Taksim Gezi Parkı direnişçileri ve Taksim Dayanışması olarak ülkenin dört bir yanında direnişe katıldığı için gözaltına alınan ve tutuklanan yurttaşlarımızın derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Bu süre içerisinde üzerimizde yürütülen şiddet politikalarına rağmen farklı eğilimlerin zenginliğiyle Bir araya gelebileceğimizi, tartışabileceğimizi, ortaklıklar yaratabileceğimizi ve birlikte mücadele edebileceğimizi gördük. Zayıflık olarak kabul edilen çoğulcu demokrasi, çoğunlukçuluğun karşısında bir direniş olarak, odağı olarak oluşturmamızı sağladı. İktidarın üzerinde yükseldiği rant ve ekolojik tahribat politikaları karşısında yüz binlerce insan Gezi Parkı'nda ağaçları savunarak kendi hayatlarını ve özgürlüklerini savundular. Gezi direnişi bir özgürlük alanı olarak polis şiddetine karşı barışçıl tutumunu korumayı bildi. Taksim Gezi Parkı direnişçileri ve Taksim Dayanışması olarak bu süreç boyunca öğrendiğimiz en önemli şey mücadelenin zaman ve mekanla sınırlanamayacağı ve bundan sonra da hayatın, kentin ve ülkenin her metrekaresinde ve her anında devam edeceğidir. Direnişimizin 18. gününde 15 Haziran Cumartesi günü içinde tüm canlılar ile beraber parkımız ve kentimiz, ağaçlarımız, yaşam alanlarımız, özel yaşamımız, özgürlüklerimiz ve geleceğimiz için Taksim Dayanışması olarak nöbete devam ediyoruz. Taleplerimizin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bu direniş Taksim Dayanışması'nın kolektif iradesinin yansıması ve bütünlüklü bir mücadelenin ortak bayrağı olacaktır. Bugünden itibaren tüm yurtta ve hatta dünyaya yayılan mücadelemizden gelen dinamizmle ve gücümüzle ülkemizde yaşanan her türlü haksızlığa ve mağduriyete karşı direnişi devam ettireceğiz. Şu anda 18 gün öncesine oranla çok daha güçlü, çok daha örgütlü ve umutluyuz. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Arkadaşlar, dostlar.
Taksim Dayanışma burada kalma kararı dışında ayrıca içerisindeki bazı kurumlarımızın aldığı kararlar var. Çadırları ortaklaştırma kararı. Ama bu tabii ki bu başkalarının çadırlarını kaldırması şeklinde değil, dayatma şeklinde olmayacak asla. Gönüllü olanları yan yana gelecek, çadırlarını birleştirecek. Burada bunu ifade etti bazı arkadaşlar toplantılarda. Sonuç bu. Yani ifade edebileceğimiz.